Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle zarf yapımı videosu çekiyoruz. Ama önce bir duyuruda bulunmam gerekiyor. O Ses YouTube karışık videonun devamı gelmeyecek. Video yükledikten sonra fark ettiğim bir hata nedeniyle bu videonun devamını getiremiyorum. O Ses YouTube videosunun devamını getiremiyorum. Hadi hemen başlayalım.
La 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 Yapımına geçelim. İlk olarak bu A4 kağıdımızın şöyle bir parçasını içe doğru katlıyoruz. Ardından karşısındakini de katlıyoruz. İkisi birbirine değecek ama eşit şekilde olacak. Aynen bu şekilde. İşte bu şekilde eşit olarak katlanacaklar. Şimdi altını ikisinin üstüne gelecek şekilde katlıyoruz. Bu şekilde olacak. Bakın şurada bir üçgen var. Şimdi buraları yapıştıracağız. Ama nasıl? Burayı tekrar açıp kenarlarına stick yapıştırıcımızı süreceğiz. Hemen sürelim. Şöyle ve şöyle sürdükten sonra burayı ikisinin üstüne gelecek şekilde tekrar katlıyoruz. Ve yapıştırıyoruz. Kenarlarına yapıştırıyoruz. Ve şuradaki kalan üçgen kısmı da içeri doğru katlıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Şimdi burası kapak olacak. Kapağı da hepsinin üzerine gelecek şekilde, gördüğünüz şekilde katlıyoruz bu şekilde. Şimdi bunun üzerini istediğiniz gibi süsleyin. Ama buraya önce bir postiç yapıştıracağız. Gerekli malzemeler de söylemeyi unutmuşum. Bir de postişe ihtiyacımız olacak. Ben yeşil renkte kullanıyorum arkadaşlar. Siz istediğiniz renkte kullanabilirsiniz. Bu şekilde yapışkanlı olan kısım gerekli. Yapışkansız olan kısmı gerek yok. Oraya atabilirsiniz. Şimdi bu kısmı ben yırttım. Makasla kesmek istemedim çünkü arkadaşlar bu şekilde çimen dokusu versin diye. Şimdi bunu buraya postişimizi yapıştırıyoruz.
Ağzını kapalı tutmak için yamuk oldu. Ben söküp tekrar yapıştıracağım. Yapıştırıyoruz. Ardından bunu açıyoruz. Ve açtığımızda kalem ile şuraya bir üçgen çizeceğiz. Hemen çizelim ben. Çizeyim ben. Çıkardığımızda bu şekilde bir üçgen olacak. Bu üçgen içerisine stick yapıştırıcımızdan yine sürüyoruz. Arkadaşlar stick yapıştırıcının markası belli olmasın ve reklam yapmayayım diye göstermiyorum sürdüğüm anları. Bu yüzden durduruyorum videoyu, sürüyorum. Ondan sonra size izletiyorum. Bunu da bilin. Evet, sürdükten sonra burayı üçgenin içine tam girecek şekilde tekrardan yapıştırıyoruz. Ve bunu tekrar ağzını kapattığımızda iyice bastırıyoruz. Şimdi bu postişe istediğiniz şeyleri yazın, çizin ve etrafına kalplerle süsleyin. İstediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz aslında ama böyle de süslerseniz benim bir fikrim oldu. Evet, hemen süsleyip gelelim. Ben bu şekilde süsledim. Arkasını çevirdiğimizde burası boş kalmayacak. Üst tarafa, yani kapağın açıldığı tarafa gönderen ve alıcı, sonuna da bir not eklemek için not yazıyoruz. İşte bu şekilde yazıyoruz. Gönderen bu üç noktaya, alıcı bu üç noktaya, notu da buraya yazıyoruz. Şimdi içine girecek kağıdımızı da hemen koyalım. İşte burada sevgilerimi yazdım ben. Bir öncekinde ise tavşancık yapmıştım. Evet arkadaşlar, şuraya ben bir küçük nokta koydum. Bu noktanın nedenini size açıklamasam daha iyi olacak. Bu şekilde açılışını göstereyim çizdiğim figür için. Şu şekilde tutup açtığımızda bakın kalp yarım kalıyor. Buradaki birkaç kalp daha. Bu da kapattığımızda bütünletiyor. Yani bunu sonsuza dek saklamamız gerekiyor anlamında gibi bir ifade versin diye yaptım. İstediğiniz şekilde siz yapabilirsiniz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videom bu kadardı. Bu şekilde İçine istediğiniz yazıyı yazan kağıt koyabilirsiniz. Benim elimde şöyle yazılar yazılabilecek küçük küçük kağıtlar var. Bunların içine 14'e 14 karelere çok rahat sığıyorlar. Ve burada yazan küçük bir not var. Bunu yapmayı sakın unutmayın. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Bir sonraki videomuz yine bir faaliyet videosu olacak arkadaşlar. Umarım sonraki videomuzda beğenirsiniz.
Bu videomu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı, şöyle like atmayı, dislike beğenmediyseniz dislike atmayı ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ha, unutmadan istediğiniz tüm istek videolarınızı yorumlardan yazmayı unutmayın. Bütün videoları çekiyorum. Ama insanice yorumlar atarsanız o zaman çekebiliyorum. Bu şekilde harika bir zarf oldu. Dediğim gibi videoyu likelayın. İstek videolarınızı yoruma yazın. Ve kanalıma abone olun. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki faaliyet videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. El sallıyorum bakın. Bay bay.
Küçüklük resmim. Hoşça kalın diyor size.